Kanserde de, yani kanser hastalığında mücadelede de fitoterapinin yeri çok önemli. Tıbbi bitkilerin yeri olağanüstü derecede çok önemli. Zor bir hastalıktan bahsediyoruz.
Çok. Aile hasta oluyor, sadece hasta değil.
Yani 100 binin üzerinde 120 bine yakın insanı biz her sene kaybediyoruz. Türkiye'den bahsediyoruz.
Ya, ya.
Dünyada 10 milyona yaklaştı her sene kaybettiğimiz insan sayısı. Bütün erken teşhisle ilgili tetkik yöntemlerine rağmen, yani artık daha erken tespit edebiliyoruz hastalıkları.
Tabii taramalar yapılıyor. Tabii.
Ve bütün tedavi yöntemlerimize rağmen kullanıyoruz. Bir sürü gelişmiş ve her geçen gün gelişen tabii ki tıbbi tedavi yöntemlerimiz var. Buna rağmen biz insanları kaybediyoruz. İşte bu kaybettiğimiz insanlardan bir kişiyi daha az kaybedelim, 10 kişiyi daha az kaybedelim, 100 kişiyi daha az kaybedelim, 1000 kişiyi daha az kaybedelim vesaire. İstiyoruz, hepimiz istiyoruz. İşte buna katkı sağlayacak en önemli hususlardan bir tanesi bizim de münferidi olduğumuz fitoterapi konusu bu konuda çok çok önemli. Olağanüstü önemli. Bu daha iyi anlaşılacak. Bilimsel olarak zaten bu biliniyor. Yani tıbbi bitkilerin değişik yöntemlerle bir, daha önceki ifade etmiştik, bizim kendi bağışıklık sistemimizi güçlendirme etkisiyle. Şimdi kanser
Mekanizması anlatalım bir.
dediğimiz zaman vücutta bir hücre var. Vücudun kendi hücresi. Ama bozulmuş, niteliği bozulmuş, terörist hale gelmiş. Yani teröriste baktığınız zaman iki gözü iki kulağı var insan. Ama kafası bozulmuş. Artık topluma fayda değil, zarar veren bir insana dönüşmüş. Kanser hücresi de böyle. Şimdi bununla mücadele de nasıl polis teşkilatının, asker teşkilatının polisle, hırsızla vesaireyle mücadelede önemi nasıl varsa, vücudun kendi bağışıklık sisteminin de dışarıdan gelen bu hırsıza, arsıza, teröristle mücadelede etkin rolü var. Bu hırsız, arsız, terörist bazen bir virüs olabilir. Covid diyoruz işte.
Evet.
Veya başka virüsler olabilir.
Orada da bağışıklık kuvvetli olması önemli.
İşte onlarla nasıl bizim bağışıklık sistemimiz mücadele ediyorsa, o teröristleri, hırsızları yakalıyorsa, onları durduruyorsa, ortadan kaldırıyorsa ve onları etkisiz ve zararsız hale getiriyorsa, kanser dediğimiz o teröristle mücadelede de bizim kendi bağışıklık sistemimiz son derece önemli. Bakın bugün bir radyoda gelirken buraya radyo dinliyorum. Bağışıklık sistemiyle ilgili sorun yaşamış bir kişiden bahsediyor. İsmini zaten vermedi haberlerde. Bir yıldır bütün Covid testleri pozitif çıkıyormuş.
Aa, onu dün izledim. 78 kere test yaptırmış ve lösemi tedavisi olurken ilk Covid olmuş beyefendi.
Şimdi ayrıntısına girmedim ben. Hastalığın tedavisi sürecinde bağışıklık sisteminin zayıflaması dolayısıyla vücut bir virüsle mücadelede zorlanıyor.
Evet.
Yani yok edemiyor. Bakın 70 kere bir yıl boyunca test yapmış, Covid pozitif. Normalde ne olması lazım? İşte bir hafta 10 gün sonra testin negatife dönmesi lazım.
Evet.
Yani vücudun o virüsü yok etmesi lazım. O beyefendinin veya hanımefendi bilemiyorum.
Beyefendi.
Beyefendi mi?
Onun bağışıklık sisteminde şu veya bu sebeple ayrıntısına girmiyorum, yaşadığı bir problem dolayısıyla bakın bir virüsü bile yok edemiyor. Normalde 10 günde işte kanserle mücadelede bağışıklık sistemi de çok çok önemli. Bizim fitoterapide kanserle mücadeledeki temel stratejilerimizden bir tanesi vücudun kendi bağışıklık sistemini bir kere güçlendirmek. Biz polis teşkilatımızı alarma edeceğiz, uyaracağız. Hırsızın eşkalini vereceğiz. Öyle ya. Şimdi hırsızın eşkalini verirseniz polis daha kolay yakalar. Teröristi veya asker daha kolay yakalar. Bağışıklık sisteminin uyarılması da bunun gibi bir şey. Yani bağışıklık sistemi uyarılınca virüsü de kolay yakalar, kanseri de daha hem oluşum aşamasında hem de oluştuktan sonra kolaylıkla yakalayabilir, yakalama kabiliyetini elde eder. Bu yüzden bağışıklık sisteminin desteklenmesi, güçlü olması kanserle mücadelede çok önemli. Bizim fitoterapideki sağladığımız en temel stratejilerden bir tanesi bu. Evet, tıbbi bitkilerin doğrudan kanser hücresini, yani o teröristi öldürmeye yönelik, onun büyümesini engellemeye yönelik, onun yayılmasını engellemeye, yani metastaz yapmasını engellemeye yönelik tıbbi bitkilerin etkilerinin olduğuna dair binlerce araştırma var.
Kaynak.
Bunları biliyoruz. Yani pratikte yaşıyoruz da zaten. Bilim olarak da bunu yaşıyoruz. Binlerce araştırma var. Ben tabii bu araştırmalar belki halkımızın kendi konusu olmayabilir. Yani biz insanlara gidin bu bilimsel araştırmaları inceleyin demiyoruz. Ama ben tıp dünyasına, doktor meslektaşlarıma bunu hem kendi bilgileri açısından hem hastalarına faydalı olabilme açısından bunları incelemelerini gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü olağanüstü çok sayıda bu konuda bilimsel makale var.